Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, en çok yurt dışında vatandaşımızın yaşamış olduğu ülke Almanya'da. Almanya'da yaşayan vatandaşlarımızın ev sahibi olması maalesef her geçen gün daha da zorlaşıyor. Almanya'da iki bin yirmi bir yılında ev fiyatları resmi rakamlara göre minimum yüzde on bir buçuk arttı. Geride bırakmış olduğumuz iki bin yirmi iki yılında ise ortalama yüzde üç civarında fiyatlar yükselmiş vaziyette. Bunun anlamı şu değerli izleyicilerimiz, bunlar resmi rakamlar. Bana soracak olursanız özellikle koronavirüs sonrası Almanya'daki ev rakamları minimum yüzde yirmi beş civarında arttı. Bunun yanı sıra kiraların da çıldırdığını söyleyebiliriz. Almanya'nın özellikle sanayi kentlerinde, öğrenci kentlerinde ev bulabilmek, ucuz ev bulabilmek artık imkansız noktaya geldi. Artık evini değiştirmek zorunda olanlar minimum ödemiş oldukları kiralara göre yüzde yirmi beş daha fazla kira ödemek zorunda. Bunun altını çiziyorum. Temel insani bir haktır barınma ihtiyacı, yani ev ihtiyacı. Özellikle gelişmiş ülkelerde devletlerin evle ilgili açığı kapatmak için ayrıca ekstra bir çaba sarf etmediklerini görüyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün itibariyle Almanya'da ev kiralarının bu kadar yüksek olmasının nedenlerinden bir tanesi enflasyon, bunun yanı sıra da konut açığı. Şu an Almanya'da yaklaşık yüz bin konut açığı var arkadaşlar. Yeni kurulan bu Scholz hükümeti ne yaptı? Konut Bakanlığı diye bir bakanlık kurdu. Ancak bugüne kadar daha beş bin tane evi bitirip sahibine teslim edemediler. yüz bin konutun kıymetli izleyicilerimiz bitirilmesi yıllar alacak. Yıllar alacak. Tablo bu. Almanya'da çalışanların yaklaşık maaşlarının yüzde altmışı barınma ihtiyacına gidiyor. Kira, elektrik, su, doğalgaz faturası ya da ev seninse kredisini ödüyor. Özellikle biliyorsunuz son iki yıl içerisinde vatandaşın ödemiş olduğu doğalgaz, elektrik faturaları en az yüzde yüz arttı. Masraflar artıyor ama çalışanların bu maaşları yerinde sayıyor. Sosyal yardımlara bakıyoruz değerli izleyicilerimiz. Sosyal yardımlarda vatandaşın ihtiyacını eskisi kadar karşılamaktan çok çok uzak. Yeni bir dünya düzeninin içerisindeyiz. Koronavirüs ardından da Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber hemen hemen dünyanın her noktasında hayat daha pahalı bir hale geldi. Ancak ekonomisi büyük olan Almanya gibi dünyanın en büyük dördüncü ekonomisinde insanlar bugün maaşımız yetmiyor diyorsa ortada siyasetçilerin bir basiretsizliği söz konusudur. Peki insanlar nasıl ev sahibi olacaklar?
Bu kiralar nasıl ucuzlayacak? Bu ev fiyatları nasıl ucuzlayacak? Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'nın yıllık bir milyon işçiye ihtiyacı var. Yıllık. Bir de bu işçiler gelecek. Düşünün bundan sonraki ev fiyatlarını. Çözüm yolu basit. Almanya gibi büyük bir ekonomi daha hızlı bir şekilde Almanya'nın her noktasında konut yapmak zorunda arkadaşlar. Bu kadar basit. Arsa sorunu olmayan bir ülke, her yere konut yapılabilir. Ama Almanya Merkel döneminde başladı bu konut sıkıntısı, kiraların bu noktaya gelmesi değerli izleyicilerimiz. Yeni hükümette de bu hükümette de görüyoruz ki maalesef tablo değişeceğe benzemiyor. Göreve geleli neredeyse iki yıl oldu bunların ama yaprak kıpırdamıyor. Scholz hükümetinin göreve geleli neredeyse iki yıl oldu. Konutla ilgili tek bir somut adım atabilmiş değiller. Ev yapılmadıkça konut fiyatları yüksek kalmaya devam edecek. Kiralık ev fiyatları yüksek kalacak değerli izleyicilerimiz. Maalesef tablo bu. Bakın Almanya'daki bu sorun Hollanda'da da var. Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da eğer yaşıyorsanız ve şehrin merkezinde ev almak isterseniz size diyorlar ki bu evde oturacak mısın? Yok, oturmayacağım. O zaman diyorlar ki kusura bakma, sen bu evi alamazsın. Sen yatırım için alıyorsun, fiyatları yükseltiyorsun diyorlar. Bu da doğru değil. Ya adamın cebinde parası var. Alır kardeşim, sana ne? Sen vatandaşa böyle bir yasak getireceğine nasıl daha fazla konut yapabilirim? Bu şekilde insanların bu derdine derman olabilirim diye düşünmen gerekiyor. Ve dünyanın en zengin ülkelerini anlatıyorum. Temel insani hak olan barınma ihtiyacını anlatıyorum. Almanya'da şu anda kırmızı bir alarm durumu söz konusu konutla ilgili olarak. İşçilerin almış oldukları maaşlar zaten vergiler yüksek. Bir de üzerine ev kiralarının yüksek olması, faturaların yüksek olması vatandaşın adeta belini büküyor. Bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Lütfen videonun altına yazınız. Şimdi geldik değerli izleyicilerimiz çok çok güzel bir habere. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve hem kendinizin hem eşinizin hem de çoluk çocuğunuzun Türkiye'de bir garantisi olsun istiyorsanız, Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip edin. Özellikle hanım izleyicilerimizin, çocuğu olan hanımların ayrıca dikkat ederek beni izlemesini rica ediyorum. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de nasıl emekli olacaklar? Şimdi bir kere dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, Türkiye'de emekli olmak için, emeklilikle ilgili tüm müracaatlarınızı yapmak için, emeklilikle ilgili durumunuzu ortaya çıkarmak için Türkiye'ye artık gitmenize gerek yok.
O nedenle bizimle iletişime geçmeniz yeterli. Yurt dışında yaşayan hanımefendiler hiç çalışmış olmasalar dahi Türkiye'de emekli olma hakları mevcut. Bunun yanı sıra yine mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar da Türkiye'de emekli olma hakkına sahipler. O nedenle bu haktan yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın istifade etmesini istiyoruz. Bakın, emeklilik o kadar önemli bir şey ki ömrümüzün sonuna kadar alacağımız bir maaş. Hatta vefat ettikten sonra eşimize, çoluk çocuğumuza kalan çok değerli bir para. Şimdi bazı izleyicilerimiz doğal olarak Türkiye'deki emekli maaşını beğenmeyebilir. Saygı duyuyorum. Ancak şunu unutmamak gerekiyor. Dünyanın hiçbir yerinde emekli maaşı yüksek değil. Almanya'dan örnek verelim. Mesela Almanya'da bizim bir vatandaşımız normal bir şekilde yirmi beş otuz yıl boyunca çalışan bir vatandaşımızın almış olduğu ortalama maaş yedi yüz sekiz yüz euro civarında. Üstünde alanlar da var, altında alanlar da var. Ben ortalamayı söylüyorum. Bu parayla ay sonunu eğer vatandaş sosyal yardım almıyorsa getirmesi gerçekten çok zor. Şimdi diyelim ki Türkiye'de dokuz bin lira maaş alıyorsunuz. Emekli maaşınız var. Her ay banka hesabınıza yatıyor. İzine gittiğinizde yılda bir sefer yaklaşık yüz sekiz bin lira bankada birikmiş paranız oluyor. Yani baktığınız zaman beş bin euronun üzerinde bir para. Bu para her ay bankaya düzenli bir şekilde yatacak, hesabınıza yatacak. Siz bu parayla ister tatilinizi yapın, ister sevdiklerinizle beraber güzel günler geçirin, isterseniz paranıza hiç dokunmayın. Şimdi dünyanın bin bir türlü hali var. Yarın başımıza ne geleceğini Allah'tan başka gerçekten hiç kimse bilemez. Ama geleceğe de şimdiden hazırlık yapmamız gerekiyor. Hazır önümüzde böyle bir fırsat var. Hiçbir şekilde sizin Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı bizim sosyal güvenlik uzmanlarımız sizin adınıza Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapıyorlar. Sizin adınıza tüm dilekçeleri veriyorlar. Yine sizin adınıza tüm formları dolduruyorlar. Bakın, Türkiye'deki emeklilik konusunda çok çok dikkatli olmakta fayda var. Çünkü Türkiye'de vereceğiniz bir dilekçedeki yanlışlık ya da dolduracağınız bir formdaki yanlış bir kutucuğu eğer işaretlerseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkar. Bunun yanı sıra alacağınız maaş da yarıya düşer. Uzmanlarımız sizin en az parayı devlete ödeyerek nasıl yüksek maaşı alacağınızla ilgili özel bir çalışmayı yapıyorlar. Peki siz bu yasadan nasıl yararlanacaksınız? Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız Türkiye'den nasıl emekli olacaklar? Hemen kısaca bunu anlatacağım. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımefendilerin, yani annelerimizin Türkiye'de daha kolay emekli olduğunu unutmuyoruz.
Şimdi ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Artı doksan beş yüz beş dokuz yüz kırk beş elli dört elli dört. Bu bizim WhatsApp hattımızdır değerli izleyicilerimiz. Şu anda eğer siz de Türkiye'den emekli olmak istiyorsanız, durumunuzu öğrenmek istiyorsanız ve işlemlerinizi, Sosyal Güvenlik Kurumu ile ilgili tüm müracaatlarınızı yapmak istiyorsanız hemen bu telefon numarasını telefonunuza kaydediniz ve ardından WhatsApp'tan şu mesajı atın. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Eğer eşinizle birlikte emeklilik danışmanlığı almak istiyorsanız ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve ardından da siz emekliliğe giden yolda ilk adımı atmış olacaksınız. Daha sonra kıymetli izleyicilerimiz, görevli arkadaşlarımız size bir hesap numarası verecekler. Bir kişi sadece yüz elli euro ödeyerek emeklilikle ilgili tüm işlemlerini yaptırabilecek. Ek hiçbir ödeme yok. Maaşınıza kavuşana kadar ne maaşınızdan sonra ne de maaşınızdan önce başka hiçbir ödeme yapmayacaksınız. Sadece yüz elli euro. Artık kapı kapı gezme dönemi bitti. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemleri artık geride kaldı. O nedenle en doğru bilgiyi uzmanlarımızdan alacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun size bir randevu verilecek. Randevu günü WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde uzmanlarımızla görüşeceksiniz ve uzmanlarımız sizin adınıza özel bir çalışma yapacak. Ardından size ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda Türkiye'de en kolay bir şekilde nasıl emekli olacağınızın planı çıkartılacak ve siz de uygun görmeniz halinde şartları da taşıyorsanız hemen emeklilik müracaatınızı uzmanlarımız sizin adınıza yapacaklar. Şimdi ben Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan, Amerika'dan, Kanada'dan, Avustralya'dan ya da dünyanın başka bir noktasından Türkiye'ye gidiyorum deseniz en az iki üç bin euro para harcarız. Zaman gerekiyor, para gerekiyor. Artık bizim izleyicilerimizin emeklilik işlemleriyle ilgili olarak Türkiye'ye gitmesine gerek yok. Uzmanlarımız dünyanın neresinde olursanız olun sizin adınıza bu hizmeti gerçekleştiriyorlar. Bu hizmeti size veriyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, biz bu büyük fırsattan özellikle hanımefendilerin yararlanmasını daha çok istiyoruz. Çünkü bizim toplumumuzda maalesef, üzülerek anlatıyorum bunu, bu bir gerçek. Hanımlar hep geri planda bırakıldılar. Gerek eşleri tarafından gerek toplumsal baskı vesaire derken hanımlar ileri yaşlara geldiklerinde geriye dönüp baktıklarında elde avuçta hiçbir şey olmadığını görüyorlar. O nedenle özellikle de hanımların geleceklerini garanti altına almaları için mutlaka bu emeklilik danışmanlığı fırsatından yararlanmalarında fayda var. Onun için biz hanım izleyicilerimizin bu fırsattan daha çok yararlanması için hanımlara ayrıca bir indirim yaptık. Bakın, Eğer hanımlar eşleriyle beraber ya da bir tanıdığıyla beraber bu emeklilik danışmanlığını almak isterse hanımlara yüzde elli indirim yapacağız. Normal şartlar içerisinde iki kişi üç yüz euro ödemesi gerekirken eğer bir hanımefendi eşiyle ya da bir tanıdığıyla birlikte danışmanlık alırsa toplamda iki kişi için iki yüz yirmi beş euro ödeyecek değerli izleyicilerimiz. Ayrıca aile olarak bu büyük fırsattan yararlanmak isterseniz aile indirimleri de mevcut. Burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. Hayatta bir sefer emeklilikle ilgili adım atacağız ve bunun en doğru şekilde yapılması gerekiyor. O nedenle dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız yararlanacak. Siz de ekranın altında görmüş olduğunuz WhatsApp hattından hemen bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini bitiriyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın artık birilerine iki üç bin euro en az danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Bugüne kadar pek çok vatandaşımızın mağdur edildiğini biliyoruz. Artık bu mağduriyetleri de ortadan kaldırıyoruz. Emekli T V ailesi olarak yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın sosyal güvenlikle ilgili, emeklilikleriyle ilgili tüm işlemlerini artık gönül rahatlığıyla ve güvenerek kolay bir şekilde yapabilecekler. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız bu büyük hizmetten yararlandı. Bundan sonra da bu hizmetten sınırlı sayıda vatandaşımız yararlanacaklar. O nedenle artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Kendinizle ilgili, eşinizle ilgili, çoluk çocuğunuzla ilgili geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız, kendi geleceğinizi, ailenizin geleceğini garanti altına almak istiyorsanız bu adımı mutlaka atın. Şimdi gençlere sesleniyorum. Bakın, gelecekte bir gün gelecek. Genç yaşlarda şunu düşünebilirsiniz. Ya benim emeklilikte ne işim var diyebilirsiniz. Ama unutmamak gerekiyor. Gelecekte bir gün geliyor arkadaşlar. Onun için yurt dışında yaşayan genç kardeşlerimizin hem anne babaları için, hem kendileri için, hem eşleri için, hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmaları için büyük bir fırsatı sunuyoruz. Genç kardeşlerimiz de emeklilik planlaması yaptırarak kendi gelecekleriyle ilgili, emeklilikleriyle ilgili adımları atabilirler. İleride nasıl kolay bir şekilde emekli olacaklarını öğrenecekler. Kendilerinin emeklilik planlaması yapılacak ve geleceğe şimdiden hazırlanacaklar. Kıymetli izleyicilerim, sizden ricam şu: çevrenizde emeklilikle ilgilenen ya da hiç ilgilenmeyen, Türkiye'de emekliliği hiçbir şekilde aklından bile geçirmeyenlere lütfen bu videoyu atın, paylaşın. Bir nebze olsun bu insanlarımız da bilgi sahibi olsun. Emeklilik gibi çok çok önemli, hayatta bir sefer gelen bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Unutmamak gerekiyor değerli izleyicilerimiz, yarının ne olacağını hiç kimse bilmiyor.
O nedenle kıymetli izleyicilerimiz bu büyük fırsattan yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın yararlanmasını tavsiye ediyoruz. Siz siz olun, geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız, geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız artık harekete geçme zamanı geldi. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Beni gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından izleyen tüm izleyicilerimize önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle beraber güzel bir geleceğiniz olsun. Hoşça kalın.